Sürdürülebilir kalkınma hedeflerinden sudaki yaşam ile ilgili girişim IWROBOTX olarak otonom deniz temizleme ve gözetleme araçları üzerine çalışmalar yürütüyoruz. Müsilaj, Marmara Denizi'ni etkisi altına alan biyolojik bir felakettir. Müsilajın ana sebebi karbondioksit ve asidik maddelerin Marmara Denizi'nde sürekli olarak artmasıdır. Marmara Denizi'ndeki bu artış biyolojik çeşitliliği sürekli olarak azaltmaktadır. Marmara Denizi'nde karbondioksit ve asidik maddelerin yani azot ve fosfor yükünün sürekli artması bölgede yoğunlaşmış nüfus ve endüstriye bağlı atıklardan kaynaklanmaktadır. Bölgede toplam yirmi beş milyonun üzerinde nüfus yaşamaktadır. Yapay zeka, otonom ve görüntü işleme teknolojilerini kullanarak geliştirdiğimiz otonom deniz temizleme araçları ile denizdeki atıkları tanıyor, topluyor ve raporluyoruz. Uzaktan kontrol seçeneği bulunan otonom seviye beş deniz temizleme araçları ile denizin hem yüzey atık haritalarını oluşturuyor hem de denizin dip atık haritalarını oluşturuyoruz. Geliştirdiğimiz otonom deniz temizleme araçları müsilaj ile mücadele için gerekli sensör teknolojilerine sahiptir. Bu teknolojiler ile denizin yüz yirmi metre derinliğine kadar denizin dibindeki kirliliğe sebep olan kaynağı tespit edip toplam kirliliği ve mikrobiyolojik faaliyetleri gerçek zamanlı olarak raporlayabilmektedir. Sürdürülebilir denizler için teknoloji diyoruz. Deniz varsa hayat var.